Oluyor. Şöyle üç kollu bir kışla, önü denize bakıyor. Buraya da bir tane iskele kuruyor. Ee, ve Yunan isyanının gerçekleştikten sonra bölgedeki karışıklığı gidermek için çok fazla sevkiyat yapıyorlar. Çok fazla kullanılan kışlalardan bir tanesi. Sürekli böyle bir Yunanistan'ın o e, ateşli günlerinde ve daha sonra çıkan karışıklıklarda, işte Girit meselesinde falan çok fazla sevkiyat yapılan yerlerden bir tanesi. Bir de orduda redif kuvvetleri dediğimiz yardımcı kuvvetler var. Yani ana ordu İstanbul'daki kışlalarda veya Balkanlardaki kışlalarda yaşamını idame ettiriyor ama zaman zaman münavebeye gidiyorlar memleketlerine. Ee, orada da talimsiz kalmasınlar, eğitimsiz kalmasınlar diye redif kışlaları yaptırıyor. Bir tanesi Karahisar Kışlası bunlardan. Diğeri de Kütahya Redif Kışlası. Onun dışında da e, görsel belgemiz maalesef çok fazla yok. Ee, benim anlatacaklarım da bu kadar. Merak ettiğiniz varsa, bir şey varsa soruları açayım. Konu çok geniş. Ee, o yüzden her şeyi anlatmaya kalksak inanın akşam yediye, yediye <laughs> kadar otururuz. Merak ettiğiniz bir şey varsa buyurun.
Şeyi merak ediyorum. Bu asker alınma şeklindeki değişimler nasıl olmuş? Ana hatlarıyla.
Ee, önce bir nüfus sayımı yaptırıyor ülkede. Ee, ondan sonra da bir önce bir zorunlu askerlik var. Mecit döneminde daha sonra nüfus sayımına dayalı olarak e, belli yerlerden belli belli sayıda asker alma durumu var. Askerlikle ilgili merak ediyorsanız okuyacağınız en iyi kaynak Gültekin Yıldız'ın Nefer'in Adı Yok. Kitap tamamen doktora tezi Gültekin'in. Gültekin sınıf arkadaşımdır benim. Çok da iyi bir doktora tezi kitap olarak çıktı. Nefer'in Adı Yok. Bütün Osmanlı'daki askeri alma, askere alma sistemindeki değişimi İkinci Mahmut döneminden itibaren son derece iyi anlatan yüzde yüzde bir arşiv çalışması.
E, Pardon ben bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Bu e, Levent Kışlası'nın ve ilk Selimiye Kışlası'nın, yani e, ilk kışlanın hiç kalıntıları var mı bugün acaba?
Evet.
Bu bugün Harp Okulu'nun içinde
Harp Okulu'nun ben şimdi hiç kalıntısı yok. Zaten Harp Okulu Harbiye'ye falan girmek de çok zor. Ama benim tahmin ettiğim kalıntısı olmamasına rağmen bir şekilde e, toplumsal hafızadan dolayı herhalde Harbiye orada devam ediyor. Harbiye'nin orada bir yeri var biliyorum.
mevzi olarak orası mı?
Evet, evet oralar ya o bölge.
Öbür Selimiye Kışlası için de aynı şeyi düşünebilir miyiz?
Selimiye, Selimiye Kışlası şöyle. E, Üçüncü Selim'in Üsküdar Kavak Sarayı'nda yaptırdığı kışla Kabakçı isyanıyla yok edilince ikinci Mahmut üçüncü Selim'in anısına aynı yerde yaptırıyor kışlayı. Ama şey olarak çok planlı ve özel mahalle planıyla yapılmış bir kışladır. Ee, Selimiye Kışlası. Ee, özel bir planla yapılmıştır. Her şey düşünülerek yapılmıştır. Ama Selim tarafından yaptırılmamıştır. İkinci Mahmut tarafından Selim anısına yaptırılmıştır.
Bir şey daha öğrenmek istiyorum ben.
Tabii.
Ee, şimdi köşelerdeki kuleler ve Topkapı Sarayı'ndaki Adalet Kulesi arasında muazzam bir benzerlik var.
Evet. Evet. E, aynen.
Biz o Adalet Kulesi'ni bir de Edirne Sarayı'nda görebiliyoruz belki.
Evet.
Bunun bir e, ifade şekli var mı? Nasıl anlayacağız biz bunu efendim? Yani bu İslamiyet, Osmanlı'da böyle bir şey yok.
Ya vallahi biri, ya birincisi şey diyorlar, hani geleneksel olarak e, Türk İslam geleneğinden gelme böyle bir kule yapma olayı var ve bunu Topkapı'da da görüyoruz. Edirne'nin Edirne'de sarayında da görüyoruz deniyor. Ben de buna katılıyorum ama bir tarafta e, bu kuleler tabii şey de sağlıyor. Yani kuleyi koyuyorsunuz, üzerine sancağı dikiyorsunuz, sancak dalgalanıyor. Böyle bir haşmet, e, bir topluma bir görüntü, çünkü çok yüksekte dalgalanıyorlar
Haşmet.
Şekil olarak da tabii, şekil olarak da.
kulelerde şekil olarak da. Ama bu kışlalarda şunu da açıkçası düşünüyorum ben. E, kuleler kat kat ve kulelerin olduğu tarafta, o kadar detaylı anlatmadım çünkü çok sıkıcı oluyor. Kulelerin olduğu yerlerde e, genelde ordunun üst tabakası kalıyor. Yani yüzbaşılar, binbaşılar kalıyor. Ana giriş kapısının olduğu yerde İstanbul'da hünkâr e, dairesi yapılıyor. Balkanlarda ve Anadolu'da oradaki orduda en yüksek rütbeli kimse o kalıyor. Mesela Ferik'se Ferik kalıyor. Mira, Miralay'sa Miralay kalıyor. Köşelerde de binbaşılar, yüzbaşılar kalıyor. Bence şey de var, e, geleni görme, yani kale burcu gibi etrafı gözetleme gibi bir şeye de hizmet ediyorlar. Yani evet, bayrağı dalgalandırıyor ama bir tarafta da bir gözetleme kulesi gibi bir mantığı da var diye düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi kanaatim. Sebebini yazmıyorlar. Yani arşivde böyle bir sebep yok ama dediğim gibi ikinci Mahmut'un Hattı Hümayun'u var. Yani yüksek ve büyük kuleler istiyorum diyor. Faik ve Bülent köşelerde. Mutlaka.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Ölmeyin. <laughs> Bize yazık.
Bu vesileyle arkadaşımıza teşekkür ettikten sonra yarın e, Dursun Gürlek hocamızın Galata ve Karaköy'deki e, Osmanlı eserlerini anlatacağını da siz değerli misafirlerimize e, ifade etmek isteriz.
Yarın gene aynı saatte mi Fatih Bey?
Evet, bizim sohbetlerimiz saat dörtte.
Dörtte.
Cumartesi günleri. Cuma günkü test sohbetlerimiz de şükür artık e,